Evet arkadaşlar, yeni videolar gelmeye başlıyor. İşte artık yeni videolar gelecek, işte bu. İşte bu. İşte bu. Yeni videolar gelecek, işte bu. İşte bu. İşte bu. Yeni videolar gelecek. Zıpla zıpla, işte bu. Bir de şu kadınım ben. Şuyum ben. Allah al Allah kendi kafama. Ya o kadar kötüyüm ki. Al. Hmm, buraya bak. Gel bakalım. Da, tamam. Direkten. Şimdi Allah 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 ceza verecek ya. O zaman al sana büyük kafa. <laughs> Yine gol attın. Hop. Gel bakalım. Kafasına. Kafasına. Hop. Hop. Önüme verdiğin için teşekkürler. Hop. Buna bakın. Allah çok fena yapalım. Da. Hop. Yap. Hop. Ya ya ya. Allah. Hop. God. İşte bu. Hayır. Çok yandın sen bu sefer. Çok işte. Aha öldün. Nasıl? İyi geldi mi? İşte bu. Allah de. Ya. İki mi? İki saniye mi kazandım? Başarı kazan, kazan, kazandın. Yine oyna. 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 Aha. Ne kart da geliyor. Kart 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 kart. Oo, en sevdiğim kart. Hmm, hmm. Oo, dört elmas. Oo. Oo. Pa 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 pa. Oyna. Topla. Per.
Çok da üzülme kartını koydu. Ama daha yeni başlıyoruz. Çok sinirlendim az önce. Sen bana dalan kişisin değil mi? Karakterini çıkartıp kılık değiştirmişsin. Karakterini değiştirip kiş iyi ki oynamaz diyorsun. Kıyafetini değiştirip bana dalamazsın. Ben hemen anlarım. Bak gözündeki yaradan. Gözündeki yaradan. Anlarım ben. Bir de kafanın kafan kafanı da sahte sahte kafayla birleştirmişsin. Asla asla inanacak mıyım ben sana? Hop. Hop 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 hop. Ya. Hop. Don artık dur. O zaman büyük kafa ol sana büyük kafa. Çok kolay. Hadi gel gel. Ha, ha tamam. Tamam. Al, hayır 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 hayır. Ben bu oyunda çok kötüyüm ya. Gole bak.
Dinlediniz. Bundan kaçış yok.
İşte bu. Şuna bakın. sekiz on bir Kasım. Çok daha çok güzel. Topça. Dur atlama. Hop yukarı. Sen ne diyorsun lan? Hop, son bir tane gol. Bir saniyede gol. İşte bu. İşte bu dedim sana. İşte kazandım yine doğru. Aman çok komik.